Hayır senin şu halini gören de yemin ediyorum kötü adamlar geldi bizim kapımıza dikildi, zilimize basacaklar filan zanneder.
Hay! Uy!
Ay.
Allah seni şol ağzına. İti çol koma açan derler. Neydi o laf?
Aman neyse boş ver, sen sakin ol. Ben gidip kapıyı açarım, tamam mı canım?
Açma, açma. Çalsınlar, çalsınlar giderler ya, açma.
Ay Pekmez'im ne demek çalsın çalsın gitsin. Davulcu mu zannettin sen bunları? Aa, ben gidiyorum, sen sakin ol.
Manidar, bir dakika. Her halükarda karıcığım, her halükarda ben emaneti alayım.
Hayır, hayır, hayır Pekmez'im şeytan doldurur, yapma lütfen.
Sen benim işime karışma manidar. Hiç olmazsa dövüşerek ölüşürüz.
Ah erkeğim benim.
Lan ben şimdi size gösteririm. Çekilin lan Allahsızlar!
Ay yapma, yapma Pekmez'im.
Allah! Allah! Allah Allah Allah! Sen eşkıyasın, ben de polisim! Kaldır ellerini! Kaldır!
Baba!
Ay! Ah!
Ay baba ne yapıyorsun? Ay Nazlı'ymış işte.
Nazlı sen misin ya? Ya kızım niye kapıyı şifreli vurmadan çalıyorsun? Ha?
Ay baba öyle çok uzun oluyor ya.
Uzun oluyormuş. Ne demek uzun oluyor ya?
Uzun oluyor tabii. Hiç öyle şifre mi olur canım? Neymiş o 22 kere kısa 16 kere uzun basacakmış. Yani çok zaman alıyor.
O zaman kısaltın, 3 kere uzun, 2 kere kısa çalın. Allah Allah.
Tamam tamam öyle olur. Bana mantıklı şeyler söyle.
Geç içeri.
Pekmez'im.
Geç. Terlikle öldürtecekler.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.